Evet, merhabalar. Bugün on yedi Kasım. Ee, bugün artık böyle akşam üstüne doğru Ay Oğlak Burcu'na doğru böyle bir giriş yapacak. Uzun süredir beni takip edenler varsa Ayın Oğlak Burcu'na geçtiği zamanlarda yapılacak olan bazı detoksların olduğu gibi hayatımızın birçok alanını derleyip toplama zamanı olduğunu da, e, sürekli söylediğimi de bileceklerdir. Çünkü Oğlak öncü bir burçtur. Toprak burcudur. Sabrı, sükuneti, yeniden yapılanmayı, ne bileyim onarmayı, her şeyi bunları anlatır. Tabii parayı da sorgulayabiliriz bu burçta. Bu yüzden özellikle mali konularla ilgili kafanızda bir düzenleme yapma düşünceniz varsa işte bugün bunu ele alarak bütçe tasarımı yapabilirsiniz. Ee, yani hayatta nasıl yer edinmek istiyorsunuz? Gerçekten sizin hedefleriniz neler? Bunların üzerine yoğunlaşın bugün. Ne bileyim, mesela bugün sorun bakalım kendinize. Neden yaşıyorsunuz? Sabah sizi yataktan kaldıran güç nedir? Eylemlerinizi, seçimlerinizi, hayata hangi yoldan ilerleyeceğinizi belirleyen güç nedir? Bu dünyada yaşarken yaşamınıza hizmet eden amacınız nedir? Aslında bugün kısaca hayatınızdaki vizyonunuzu belirleme günü. Bugün vizyon belirleme günü. Mesela Bill Gates yıllar öncesinde demiş ki her masa Microsoft yazılımıyla çalışan bilgisayarlar olacak. Yani düşünebiliyor musunuz? Sanırım bundan yirmi, yirmi beş ya da otuz yıl öncesinde. Bu onun vizyonu. Hani ölümün, e, ne bileyim böyle son altı ayı kaldığını öğrense bile çalışmaktan vazgeçilmeyecek bir kaldıraçtır vizyon çünkü. Eğer kendinize hedef belirlerseniz ve bu hedefleri yaşamaya başlarsanız o zaman gerçekten yaşamınızın değiştiğini, anlam ve önem kazanmaya başladığını en başta siz, daha sonra yanınızdaki, çevrenizdeki birçok insan görüp takdir edecektir. Ve biliyor musunuz? Bu bulaşıcıdır. Bu arzu, istek sizden başkalarına da bulaşır. Ve en güzeli de ne biliyor musunuz? Eğer bir vizyonunuz varsa, <clears throat> hayat amacınıza uygun bir şekilde düzenlendiyse, hiçbir zaman acaba neyi seçmem gerekir soru kabusunu yaşamış olmayacaksınız. Böyle bir soruyla karşılaşmayacaksınız. Asla uykularınız kaçmayacak. Ben <laughs> Erich Fromm'u çok severim. Ee, size bu günlük burçları hazırlarken onun bir sözü çıktı bir anda karşıma ve gerçekten sanki bugüne biraz uyuyor gibiydi. Sizinle de, e, paylaşmak istiyorum. Diyor ki bu söz, e, insanın yaşamdaki ana görevi kendisini doğurmak. Olma potansiyelinin sahip olduğu şeyi olmaktır. Çabanın en önemli ürünü kendi öz kişiliğinizdir.
Sırf bu söz üzerine bile aslında bir kompozisyon yazılabilir. Düşünebiliyor musunuz? İnsanın yaşamdaki ana görevi kendisini doğurmak. İşte bu sizinle paylaştığım bu sorularla kendinizi doğurabiliyorsunuz. Ve diyor ki sonrasında olma potansiyeline sahip olduğu şeyi olmaktır asıl görevi. Yani vizyon demek hem ulaşmaya çalıştığınız hem de her gün yaşadığınız bir şeydir. Her neyse, konuyu fazla uzatmayayım çünkü astroloji yorumundan ziyade biraz daha kişisel gelişim <laughs> videosuna dönecek birazdan. Bu yüzden bugün e, tekrar astroloji ile ilgili konulara dönelim ve diyeyim ki sağlam planlar yapın ve elinizdeki plan ve projeleri birleştirmeye çalışın. Çünkü Ay Oğlak'tayken bize birleştirmemizi özellikle söyler. Bugün sabah saat on gibi ay boşlukta olacak. İşte bu saatlerde meditasyon yapın, spiritüel çalışmalar yapın. Bunun için çok uygun. E, iş yerinizdeyseniz e, öğlen saatine kadar çok önemli işlere imza atmayın. Ama e, evdeyseniz evinizin kıyısını köşesini derleyin, toplayın, tefekkür edin, dua edin, namaz kılın. Ayın boşlukta olduğu saatlerde e, yani aynı saatlere denk geliyor neredeyse, aralarında dakika farkı var. Merkür ve Uranüs'ün de e, zorlu bir açısını yaşayacağız çünkü. O yüzden bugün otorite figürlerinizle, patronlarınızla herhangi bir konu hakkında konuşacaksanız bunu ertelemeniz çok daha iyi olur. Çünkü şimdi bu kombinasyon gerçekleştiği zaman zihinsel gerilimler artar. Merkür ve Uranüs. Düşünce ve e, sürprizler <laughs> gezegeni. Genellikle farklı pencerelerden bakmayı pek beceremeyiz. Tek bir bakış açısına sahip oluruz. O da kendi bakış açımız. Ama biliyoruz ki hayattaki bütün olaylar sadece bir bakış açısıyla bakıldığında çözülebilecek olaylar değildir. Bu yüzden zihin katılığı yaşamamak için nefes çalışmaları yapın. Nefes terapileri yapın. Ee, yani internette e, birçok nefes videosu göreceksinizdir. En azından bir tanesini öğrenin. Ee, benim de Sufi nefesiyle alakalı bir videom var. Sufi nefesi çalışın. Çünkü bugün iletişimimiz kesik olabilir. Ama sabahın ilk saatlerinde tabii ki. Şimdi öğlen saatlerinde de Jüpiter ve tepe noktası Midheaven'la, kariyerle alakalı o Midheaven'da gerçekleşecek bir açımız daha var. Ee, bu her ne kadar kare bir açı olsa da aslında eski astrologlara göre Jüpiter'in getireceği şansın büyüklüğünden bahseder. Çünkü Jüpiter'le yapıyor bu kare açıyı. Çünkü neden biliyor musunuz? Eski astrologlar Jüpiter gezegeninin olayları olumlu yönde etkileyerek büyük fayda sağladığını düşünürlermiş. Jüpiter gezegeni bir kere krallığın, asaletin e, gezegenidir, onun göstergesidir. Bu nedenle hayatınızın bu döneminde, bugünlerde ve bugünden itibaren muhtemelen kariyerinizde, evinizde, ailenizde, ilişkilerinizde ya da kişisel mutluluğunuzda bir takım nimetler gelmeye başlayacaktır. Bu dönemde ortaya çıkan fırsatlar olacaktır ve en iyi şekilde yararlanmanız gerekiyor.
Kalbinizin sesini dinleyin ama aynı zamanda başkalarının söyleyeceklerini de bugün dinleyin. Yani sadece kendi iç sesinize kulak vermeyin. Başka sesleri de duyun. Aradaki farkı çözeceksiniz zaten. Bu açı kombinasyonuna bakacak olursak, aslında bugün güvendiğiniz olgun kişilerden güzel bir şekilde, ne bileyim öyle hani derler ya, hikmetli öğütler almanız ve bunları nasıl hayatınıza uygulayacağınıza da düşünmeniz gerekiyor. Fikrine güvendiğiniz olgun insanlardan konuşun, onlarla sohbetler edin. İnanın bana çok büyük feyiz alacaksınızdır. Kendinize olan inancınızı koruduğunuz sürece yaşamınızın üzerindeki faydalı etkileri her zaman görebileceğimizi söylüyor bu kombinasyon. Ruhundaki güzelliklere yer açan, hayata negatif bakmayan ve kendini geliştiren kişiler başkalarının öğütlerine ne zaman uyacağını, başkalarının vaatlerini nasıl ayırt edeceğini ve hediyeleri ne zaman kabul edeceğini ve reddedeceğini çok iyi bilirler. Kimler iyi bilirler? Başarılı insanlar, ruhunda güzelliklere yer açan kişiler ve sürekli olumluda kalan insanlar. Artık hayatınızın geri kalanını etkileyecek kararlar veriyor olabilirsiniz bu dönemlerde. İşte tam da zaten bu yüzden sözleşmelerdeki böyle bazı ayrıntıları lütfen iyi okuyun. Profesyonel tavsiyeler alın. Paranızı akıllıca yatırın. Kalbinize göre insanlarla beraber olun. Onlarla evlilik kararları alın. Aslında bunlar bu aşamanın göstergelerinden sadece birkaçı. Hani Ee, mesela paranızı da lütfen böyle idareli kullanın. Kullanmalısınız. Belki de hayatınızda bazı kısıtlamalara gitmeniz gerekiyor. Ama gökyüzünde öyle güzel enerjiler var ki bu kadar sert açılar olmasına rağmen eğer gökyüzünün uyarılarını dikkate alırsanız aynı zamanda şu anda akması muhtemel olan ödülleri de akıllıca kucaklayabileceğinizi söylüyor. Bakın Tanrı o kadar güzel e, gezegenleri hizalıyor ve bize ne yapmamız gerektiğini anlatmaya çalışıyor ki. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de e, hani gezegenleri bizim emrimize sunduğundan bahsediyor. Ay ve güneşi, gezegenleri, yıldızları. Buradan yola çıkarak az önce konuştuğumuz konuyu doğrularcasına bir de e, Satürn ve Neptün arasında oluşan bir kombinasyon var. Bu da bize ne diyor biliyor musunuz? Yüksek ilahi bir güç var ortada ve siz karar alırken, hayatınızı şekillendirirken bu enerjiyi hissedeceksiniz diyor. Satürn ve Neptün. Bu yaratıcı bir enerjidir ve gerçekliğe dönüştürmek için hayatınızı bu yaratıcı enerjiyi e, aktive etmek için davet edin. Olumluda kalın, meditatif duygularda kalın.
Akşam saatlerinde de zaten e, Mars bir kavuşumu var. Yani mücadeleci ruhumuz öne çıkacak. Bu mücadeleyi kendi savaşımız için yapın lütfen. Burada dikkat etmeniz gereken şey yıkıcı olmak yerine aslında üretken olmaya çalışmak. <laughs> Sevgiyle kalın.